Allah seni kahretmesin değil mi?
Ne yapıyorsun lan sen orada? Ha? Ekmek mi yiyorsun? <laughs> Fare. <laughs> Mutfak faresi. <laughs> Mutfak faresi mi oldun sen? <laughs> Alo. Mutfak faresi mi oldun sen? Çak yap bakayım bir. Ufkun. Ufkun. Şş, paşam bak. Çak çak çak. Çak hadi.
Şimdi ekmek yeme derdinde. Tüh! Çak!
Heh bak çak çak çak. Çak. Koçum benim. Fare. Fare. Sen fare mi oldun?
Sanki aç bıraktık eşek sıpasını. Allah seni patlamasın değil mi? <laughs> Kemirdi oraya, görüyor musun?
Ufkun. Ufkun.
Onun seyredicinin geldi, sonunu seyrettim, ne yapıyor?
Ufkun.
Baş düşmanı.
Ne yapıyorsun sen orada? He? Hırslı.
Poşeti yemiyor. Vallahi billahi.
Seni çekiyorum. <laughs> Kopardım. <laughs>
Ekmek yiyor.
Şöyle yırttığını.